Ebu Basir Medine'ye geldi. Peygamber Efendimiz 3-5 saat sonra Medine'ye geri dönen Ebu Basir'i görünce, ey Ebu Basir dedi, hayırdır sen nasıl geldin öyle? O da dedi ki, dedin ya ya Resulallah, Allah sana bir çıkış yolu açar. Rabbim bana bir akıl verdi, ben de ona kılıcını övdüm. O ahmak da kılıcını bana verdi. Övdükçe övdüm, övdükçe övdüm. Övünce hoşuna gitti, hoşuna gitti. Bazen evinizi yıkacak adamlar sizi överler, kocanızı size keserler. Sizi överler, hanımınızı size keserler. Her güzel sözü dostunuz zannetmeyin. Ebu Basir dedi ki, ya Resulallah, onlara dedim ki bana bulaşmayın, defolun gidin, kavga etmeyelim. Siz de ölmeyin, ben de ölmeyeyim, gidin dedim. Ama o kılıcını elimden aldığım amcamın oğlunun yanındaki akrabam, ben seni öyle bırakmam dedi ve üstüme saldırdı, ben onu öldürdüm. Sonra arkadaşı ölünce amcamın oğlu da bunu gurur meselesi yaptı. O da saldırdı, onu öldürmedim. Kılıcıyla beraber bileğini kestim. Sonra gönderdim onu Mekke'ye. Ya Resulallah dedi, bir daha gelirlerse beni yine verir misin? Evet veririm dedi. Peygamber Efendimiz'e dedi ki, peki Medine'de kalmasam, Medine'nin dışında bir yere yerleşsem, Medine'de durmasam, Medine ile Mekke'nin dışında bir yere yerleşsem, gene verir misin beni onlara? Hayır dedi. Biz onlarla anlaşmamız Medine'ye gelenleri vereceğim. Medine'nin dışında beni ilgilendirmez, nerede kalırsan kal dedi. Hazreti Ebu Basir öyleyse dedi, onlara öyle bir oyun edeceğim ki ya Resulallah, sana bu anlaşmayı yazdırdıklarına bin pişman edeceğim onları. İsdağına gidiyorum ya Muhammed dedi. İsdağı Seyfül Bahir denilen o Kızıldeniz'in kenarında Mekkelilerin Suriye'ye giderken en popüler yol, hani şimdi en pahalı yol Kuzey Marmara Yavuz Sultan Selim yolu, hemen Dilovası'na 45 dakikada iniyorsun Başakşehir'den. Ama bu tarafta bir trafik oluyor, cuma trafiği, 2 saat bekliyorsun. Bunun gibi sahil yolu en popüler yol o zaman. Hem deniz havası hem daha sakin ve yiyecek içecek bulmak kolay yollarda. Ebu Basir Hazretleri Denize kılıç gibi girdiği için böyle liman gibi, doğal bir liman gibi, körfez girişi gibi olduğu için oraya Araplar Seyfül Bahir demişler. Denizin kılıcı demektir Seyfül Bahir. Orada istağları var böyle sahile yakın mağaralarla dolu, Mekke'ye 300 kilometre uzakta. Tabi orası yoldan geçenlerin önünü kesmek için mükemmel yer. Çünkü kayalık olduğu için hayvanlar koşamıyor. Ne develer ne atlar hızlı koşamıyor çöl gibi. Çok akıllı bir strateji. Peygamberimiz dedi ki şu Ebu Basir'in yanına birileri daha katılsa da gençlerden evli olmayan, bekar, geçim darlığı çeken birileri Ebu Basir'e arkadaş olsalar da hakikaten Ebu Basir bir şeyler yapar dedi. 80 tane Medineli genç Ebu Basir'e asker oldular. Ebu Basir onların komutanıydı. Mekke'den duyanlar Ebu Basir'in İsdağ'ına karargah kurduğunu, Mekkelilerin gelen geçen kervanlarını ekonomik yönden yormak, onlara gözdağı verip bu maddeyi bozdurmak için kervanların önünü kesip ticaret mallarına el koyduğunu duyunca Mekke'deki gidemeyen Müslümanlar da Ebu Basir'in yanına geldiler. 300 kişi oldular. Ebu Basir ve arkadaşları 500 develik Mekke'nin iki tane ticaret kervanının malına el koyunca Mekke ekonomisi sarsıldı. Bu sefer tutuştular. Peygambere haber gönderdiler. Elçiler geldi. Ya Muhammed, bunlar senin adamların, Müslüman bunlar. Şunlara bir şey söyle. Malımızı alıyorlar. Beni ilgilendirmez dedi Resulullah. Biz sizinle ne anlaştık? Medine'ye gelenleri vereceğiz. Medine'ye gelmeyenlerden ben sorumlu değilim. Alın adamlarınızı gidin İsdağ'ında onlarla savaşın dedi. Ben o araya girmem dedi Resulullah. Adamlar bir kervanları daha el konulunca Peygamberimize geldiler ve yalvardılar. Ya Muhammed, şu maddeyi kaldıralım. Bu maddeyi kaldıralım. Mekke'den gelenleri siz vermeyin, Medine'den gelenleri de biz vermeyelim. Tükürdüklerini yalattırdı Ebu Basir kafirlere. Peygamber Efendimiz dedi ki, şu Ebu Basir ne yaman bir adamdır. Bu ifade Buhari'de aynen böyle geçer. Şu Ebu Basir ne yaman bir adamdır, ne kahramandır dedi. Allah Resulü zaten barıştan yanadır Peygamberimiz. Asla ebedi savaş yoktur Hazreti Muhammed'in aklında. Barıştan yanadır Resulullah. Yani savaşırken bile barışın planını yapar Allah'ın Resulü. Bir düşman ona barışalım dediğinde o illa savaşa devam edelim demez. Bu maddeyi değiştirelim deyince olur dedi.
O zaman ben de mektup yazarım İs Dağı'na, oradaki Müslümanları indiririm Medine'ye, hiçbir kervanınız el konulmaz dedi. Rahatça ticaretinizi yaparsınız. Bayram etti Mekkeliler. Diplomatik zafer kazanmış gibi Mekke'ye döndüler. Muhammed'i ikna ettik dediler. Artık yolumuz kesilmeyecek dediler. Yalnız bir şartla Mekke'ye gelen olursa geri vermeyeceğiz. Onlara da giden olursa onlar da bize vermeyecekler. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e mektup yazdırdı. Allah'ın Resulü Muhammedur Resulullah'tan Ebu Basir'e selam olsun. Ey Ebu Basir, Allah sizin cihadınızı, sizin gayretinizi kabul etti. Bana Mekke'ye gelenleri biz vermeyeceğiz, Medine'ye gelenleri siz vereceksiniz diye zorlayanların sözlerini, kendi iddialarını geri adım attırdınız. Allah sizin bu yaptığınızdan razı oldu. Nice Müslümanların kurtuluşuna vesile oldunuz. Ey Ebu Basir, artık kavga bitmiştir. Arkadaşlarını al ve bana geri dön. Bu mektup sana geldiğinde arkadaşlarınla beraber bana gelin dedi. Mektup bir güzelce kılıfın, deriden yapılmış bir kılıfın içine konuldu. İki tane Müslüman İs Dağı'na, Medine'ye yaklaşık 100 kilometreden fazla mesafedeki İs Dağı'na geldiler. O anda ilginç bir şey oldu Müslümanlar. Ebu Basir ölüm döşeğindeydi. Hastalanmış ve ölüyor. Daha yaşı 30'a gelmemiş bu çocuğun. Ölüm döşeğindeydi. Eskiden yediğinden içtiğinden insanlar çabuk zehirleniyordu. Çünkü sular temiz değil, yiyecekler bozulabiliyor. İnsanlar birçok şeyi bilmiyor ve çabuk ölümler olurdu. Peygamberimiz zamanında insanların yaş ortalaması neydi biliyor musunuz? Ölüm yaşı 42. İnsan yaş ortalaması 42 idi Hazreti Muhammed'in yaşadığı Arabistan'da. Yani 45-50 yıl yaşayan çok yaşamış oluyordu. Peygamber Efendimizin şu ihtiyarlığın acizliğinden sana sığınırım ya Rabbi dediğinde yaşı 61'di. 61 yaşına Hazreti Muhammed şimdi sizin 80 yaşına yaptığınız duayı yapıyordu. Anlıyor musunuz? Allah peygamberimizden sonra bize ne kadar temiz, ne kadar güzel nimetler verdi.
Eyne Ebu Basir? Ebu Basir nerede dedi. Ebu Basir nerededir? Ebu Cendel 2 numaralı komutan, dev gibi bir adam. Süheyl bin Amr'ın oğlu. Atından aşağı indiğinde bu dev gibi adamı gören ashab-ı kiram efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü dedi, şu genç ne heybetli bir delikanlı. Peygamberin huzuruna geldi, elindeki yayını ve okunu göğsüne vurdu. İnna lillah ve inna ileyhi raciun ya Resulallah dedi. Ebu Basir, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz ağlamaya başladı. Ebu Basir öldü mü dedi. Evet ya Resulallah. Ama o dedi benim mektubumu görmedi mi? Gördü ya Resulallah. Peki ben ona arkadaşlarını da al gel dediğimde o gelirdi dedi. Ölse bile atının üstünde gelirdi o. Niye gelmedi ki dedi. Ya Resulallah, senin mektubunu öptü, öptü, yüzüne sürdü, gözüne sürdü. Selamını duyunca Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah dedi. Ve dedi ki beni buradan götürmeyin dedi. Bir gün Allah'ın Resulüne ve İslam'a zarar vermek isteyen bir topluluk çıkarsa İstağ'ın kapısında Ebu Basir'in nöbeti devam ediyor desinler. Ebu Basir'i buradan almayın dedi. Ebu Basir İstağ'ın önünde nöbetine devam ediyor ya Resulallah. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Ebu Basir ne yaman bir adamdır. Ebu Basir ne kahraman bir adamdır dedi. İstağ'ın kapısında nöbet devam ediyor. Ezan okunacak. Ebu Basir siz olacaksınız. Ey peygamber düşmanı şeytan! Ey namazın düşmanı film! Ey imanımın düşmanı internet! Ey müzik! Ey spor! Ey siyaset! Ey eğlence! Ey festival! Ey popun, sazın, cazın gürültüsü! Sizin topunuz benim bir ikindi namazım etmezsiniz diyeceksin. Ve İstağ'ın önündeki nöbete devam eder gibi Peygamberin davasına, Ebu Basir'in imanında nöbete devam edeceğiz inşallah. Demek ki bugün iki isim size emanet. Birisi ilk anlattığımız kıssa Ümmü Mihcen. Habeşli, siyahi bir zenci Müslüman kadın. Ümmü Mihcen. Soyunuzda, sülalenizde çocuklarınızın ismini Ümmü Mihcen koyun. Bırakın Aleyna'yı, İrem'i. Bırakın Melisa'yı, şunu bunu. Ümmü Mihcen.
Peygamberin ayağına kadar gidip hasta ziyaretinde bulunduğu Habeşli köle ve birisi ister Ubeyd koyun çocuğun adını, ister Ebu Basir. İkisi de kabulümüzdür. Selam olsun Ümmü Mihcen'le yürüyenlere, selam olsun Ebu Basir'in nöbetine talip olanlara ve selam olsun bu akşam Asr-ı Saadet sohbetine gelip bir saati aşkın zamandır çıt çıkmadan sabırla ve saygıyla dinleyen bu güzel topluluğa selam olsun. Esenler'in, İstanbul'un, Türkiye'nin, dünyanın bütün Müslümanlara selam olsun efendim.